Eski ilişkini niçin unutamıyorsun? Aradan geçmiş aylar, hatta belki yıl geçmiş. Hala ilk günkü gibi sevgin var, özverin var, deli gibi özlüyorsun. Süreç ilerlemiyor, bir günün diğerinden daha zor. Normalde zaman deva olur derler, bizde reaktör, acı reaktörü. Niçin? Süreç uzun olsa da sonu bellidir. Ancak sürecin ne olduğunu belirlemek lazım. Siz şu an ayrı mısınız? Yoksa sen onunla görüşmüyor musun? Veda konuşmanız neydi? Büyük ihtimalle bir yerlerden küfrettin ve ona engelledin. Veya o sana aynı şeyi yaptı. Sonra son nerede? Son yok ki. O kitap kapanmadı ki. Siz iletişim kurmuyorsunuz sadece. Hala berabersiniz. Ha bu demek değil ki bu akşam ne yaptın ya? Bir kahve içelim diye yüzsüzce arayamazsın tabii ki. Ancak bir mesaj atabilirsin. Bu ağrına gidiyor. Egona da ters biliyorum. Sonuçta aradan o kadar vakit geçmiş. Yine yazan ben mi olacağım diyeceksin. Ancak bu sefer bir fark olacak çünkü son defa yazan sensin. Bir elveda konuşması. Senin inisiyatifine kalmış ancak kesinlikle kısa olmasını tavsiye ederim ve içinde bir metin geçmesini istiyorum ekstra. Seninle olan savaşım bitti. Bu cümle o metinde geçsin. Ve bu gerçekten bir son olsun. Bir fiil var, fiziksel bir şey ancak manevi olarak da bunun onunla olan son iletişimin, aksiyonun olduğunu kendine kabullendir. Kendisine bizzat metin iletemiyorsan bir not kağıdına da yazabilirsin. Daha sonrasında yakmak veya bir dereye atmak üzere. Ancak bu hikayeyi bir bitir. Süreç birden müthiş kolay olmayacak. Ancak bu sefer bir günün diğerinden daha kolay olacak ve günün sonunda unutabileceksin. Çünkü bitirmiş olacaksın.